Evet, günaydın. Beneteau Türkiye temsilcisi Tezmarin'in ofisine geldik. Şimdi de teknemize doğru gidiyoruz. Yes, teknemiz burada. 46 fit bir tekne, 2020 model. Beneteau Fransa fabrikasında imal edilip Türkiye gemiyle getirildi. Oh, çok güzel kokuyor ya. Ya bu sıfır olaylarına bitiyorum ya. Yani teknenin de sıfır, arabanın da mesela sıfırında çok güzel bir koku vardır. O sıfır fabrika kokusu üstünde yani. Heh, işte bak abi bak, burası hayati derecede önemli. Neden önemli? Bunları bizim koymamızı istediler. Yani acil bir durum anında tabii ki de bunları bizim yerlerini bilmemiz gerekiyor. Onun için biz dizeceğiz hepsini. Ya bunları dizmek beni uğraştırır. İyi o zaman okyanusu geçerken telefonla arayıp malzemenin yerini öğrenirsin abi. Ne diyeyim yani. Diyenlere gelsin. Evet, hepsini yerine koyduk. Bak gıcır gıcır sıfır ambalajı üstünde. Şimdi açacağım onu. Bu teknenin aynı zamanda master kabini. İki tane kapısı var içeride. Birisi banyo için, birisi tuvalet için. Gayet konforlu, güzel, büyük bir alan sunuyor. Kıç tarafta ise yine gayet büyük iki tane kamera bulunuyor. İkisinin de ayrı ayrı tuvaletleri var. Dolayısıyla teknedeki bütün kameralarda tuvalet olması gerçekten güzel bir olay. Evet, bu şekilde. 16 numaralı kanal önemli. Acil durum çağrısı kanalı. Şu meşhur Mayday, Mayday, Mayday olayı. Nereden gelir Mayday? Fransızcadan gelir. Venez m'aider. Veni gelmek fiili. Gel ve bana yardım et. Venez m'aider. Veni'yi atmışlar. Medi kalmış. Medi de Mayday, Medi, Mayday benziyor zaten. Oradan aklınızda tutabilirsiniz.
Ve mutfağımız da burada. Gayet güzel büyük bir mutfak. Şu anda da Selen Hanım bize tekne hakkında teknik bilgiler veriyor. Tezmarin'den.
Kullanacağınız zaman hidroforu açıp o şekilde buzdolaplarında elektriği buradan veriliyor. Şu an
Evet, teknik bilgilerimizi aldık. Şimdi de deneme seyrine çıktık. Genel olarak yelken, zincir, makina, navigasyon dahil hepsine bakacağız bu videoda. Aslında bu tekne abi ben keyif adamıyım, yani böyle halatla malatla çok fazla da uğraşmak istemem diyenler için gayet uygun bir tekne. Neden? Hem ön yelkeninizi, Cenova'nızı hem de ana yelkeninizi otomatik olarak açıp kapayabiliyorsunuz. Evet, çapa kontrol 1-2. Şu anda çapa zincir kontrolü testi. 100 metrelik bir zincir. Evet, otomatik tramalı özelliği var demiştik. Self-tacking sistem. Bu sisteme göre siz rüzgar üstüne veya rüzgar altına doğru döndüğünüz zaman Cenova'nız otomatik olarak yön değiştirmiş oluyor buraya üzerinde. Siz de kıç tarafta dönüşlerinizi yaparken iplerle, halatlarla uğraşmamış oluyorsunuz. Güzel bir konfor. Şimdi yakıt almaya geldik Tuzla Marina içerisinde. Tahminimce 150 litre yakıt alacağız. Toplam yakıt kapasitemiz 200 litre. 4'te 3'ü boş şu anda. Bakalım ne kadar ödeyeceğiz. Burada aynı zamanda bir çekek sahası da mevcut. Burada teknelerin yıllık bakımları yapılıyor. Şu anda da bir tane tekne lifting crane yardımıyla bakıma doğru götürülüyor. 01 beneteau paket. 150 litre yakıt aldık. 840 TL tuttu. EGG'de hazır bulunan bir kumanya listesi var. Şu anda ona bakıyoruz ve buradaki malzemelere göre ve kendi ihtiyaçlarımız doğrultusunda alışveriş yapacağız. Düşün ki 3 tane arkadaş eve çıktınız. Tek bir öğününüz 20 TL. Günde 3 öğün yiyorsunuz. 10 günde 1800 TL yapar. Mavitur alışverişlerinizi de boş bir mutfak olarak düşünebilirsiniz. Alışverişimizi yaptık. Tahmin ettiğimiz civarda 2150 TL tuttu. Şimdi teknemizi yıkayıp eşyalarımızı yerleştirdik. Yarın gece tekrar gelmek üzere teknemizden ayrılıyoruz.
Selam. 2 gece rötarlı geldik. Olumsuz hava koşullarından dolayı. Şimdi uyuyacağız biraz. Yarın sabah 5-6 arası yola çıkmayı planlıyoruz. Bakalım. Işıklar güzel bir hava katıyor. Özellikle gece. Evet, herkese günaydın. Şimdi saatlerimiz 5:30. Saraylar limanına gitmek üzere yola çıktık. Hava çok güzel değil ama bakalım bizi neler bekliyor. See you. Evet, beklediğimiz gibi hava şu anda 30 knot esiyor. Bir de üzerine yetmezmiş gibi yağmur başladı. Olsun be, severiz biz böyle havaları. Full yalan biliyorsun. Poseidon bugün bizden yana değil ya. Oo, bakar mısın abi dalgaya? Bak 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 nasıl çıkıyor. Evet, hava sakinleşti. Ben de gideyim, fırsat bu fırsat bir güzel bir kahvaltı hazırlayayım. Sonra da güzel bir kahve içeriz birlikte. Haydi. Dün akşam kendime bir hindi göğüs yapmıştım. Demir dökümde güzel oldu. Şimdi bir de mantar aldım. Bunların ikisini artık bir harmanlarız. Bakalım nasıl bir şey çıkar acaba.
Koy tereyağını. At üzerine kestiğin mantarları. Şöyle bir güzel bir bütünleşsinler. At içine jülyen hindilerini. Şöyle karıştır biraz. Isınsın yeter. Zaten pişmiş olduğu için. Şöyle birazcık daha çevirelim. Evet, bunlar artık tamam. Şimdi meşhur ve meşhur benim en sevdiğim menemen. Çakallı. At yağ biberlerini. Biraz rengi değişsin. Çıt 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 sesler çıktığı zaman hemen domatesini üzerine ilave et. İstersen biraz çatal yardımıyla domatesleri bir ez. Hemen bu menemenin püf noktasını söyleyeyim sizlere. Bu menemenin püf noktası sadece ve sadece yumurtanın sarısını kullanmak ve kaşar. Evet, 3 tane yumurta sarısı ilave ettim. Üzerine kaşarlarını koydum. Ve şimdi bunları bir güzel karıştıracağım. Evet, ve oldu size muhteşem bir çakallı menemen. Tabii bu turşuyla çok daha güzel yeniyor ama şu anda turşumuz yok. Ama kesinlikle tavsiye ederim. Bakar mısınız? Harika. Evet, Marmara Adası Saraylar Limanı'na geldik. Yarın sabah Çanakkale'ye doğru yola çıkacağız. Sancakbordu'dan yanaştık. Hava biraz soğuk gibi ama umarım güzel bir uyku çekebiliriz.
Günaydın. Saatlerimiz 5:30. Halatlarımızı çözdük. Şimdi de Çanakkale'ye doğru gidiyoruz. Şimdi hemen bir kahve yapıp ayılmam lazım. Manzara harika. Gün doğumu. Çanakkale Boğazı'na doğru giriş yapıyoruz. Normalde burada akıntı fazla olur ama bizim de şansımıza akıntı yok. Full motor. Evet, köprü ayağının uzunluğu 318 metreymiş. Çanakkale Boğazı ilerleyiş devam. Gelibolu'ya doğru yaklaşıyoruz şimdi. Türk bayrağımız bir tanemiz. Bu topraklarda duygulanmamak mümkün değil. İnsanın içini tarif edilemez bir duygu kaplıyor. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşlarının bizlere bıraktığı önemli bir miras var. Vatan mirası. Bizler de bu mirasın yılmaz bekçileri olup koruyup onu yüceltmeye sürekli devam edeceğiz. Evet, bu da otomatik tramola izlenimi olsun. Bozcaada'ya yaklaşırken gelin hemen bir levrek şov yapalım. Biber ve soğanın üzerine balığı koyun. Domates ve limon ilave edip fırına gönderin.
Hoppa. Bozcaada'ya giriş yapıyoruz. Sancakbor'da yanaşacağız. Yanaştık. Bir gün için 200 TL gibi bir fiyat var. Evet, göstergelere bakalım biraz. Burada kalan suyunuzu ve yakıtınızı görebiliyorsunuz. 120 litre benzin aldık. Evet, balık yanında salatamız. Hayda. Bakar mısın yani ama ya. Neyse, biz bunları soğutmadan yiyelim. Yarın rotamızda Badem'le orada görüşmek üzere.